Rüyada Allah Resulü'nü gören gerçekte Efendimiz'i görmüş olur mu? Efendimiz buyuruyorlar ki la yetemesselu şeytanu bi, şeytan benim suretime giremez. Fakat Efendimiz Aleyhisselam'ı rüyada görünce birisi Allah Resulü şöyle buyurdu diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bir takım şeyleri naklediyorsa bu söyledikleri doğru olur mu? Kur'an-ı Kerim'e, sünnete uymuyorsa olmaz kardeşim. İmam Rabbani rahmetullahi aleyh buyuruyorlar ki evet, la yetemesselu şeytanu bi, yani şeytan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın la yetemesselu şeytanu bi sureti, Efendimizin suretine şeytan giremez. Fakat Allah Resulü Aleyhisselam'ı rüyada görürsün, şeytan başka yerden Efendimiz'i siz görürken sesler sizin kulağınıza getirebilir rüyada. Zannedersiniz ki bunları Allah Resulü bana söyledi. İşte Efendimiz'e dair anlatılan rüyalar. Bakıyorsunuz ki Resulullah Aleyhisselam'ın şeriatına uymuyor. Değil mi? Başı açık. Çocuklar var, kadınlar var vesaire var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o ortamla alakalandırılıyorsa o değil kardeşim. Belki gördü görmedi, biz onu bilmeyiz. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem rüyada size bir şey söylediyse mutlaka onun sünnetin, onun şeriatına uyacak kardeşim.